Arkadan çık çık çık.
Bu arada kamyonumuzu göstereyim. Benzin kamyonumuzu. Böyle.
Bugün sizlerle beraber Road of Car Crash, yanlış hatırlamıyorsam bu oyunu oynayacağız. Bu oyun ee, araba parçaladığınız bir oyun. Yani stres atabileceğiniz bir oyun. Güzel bir oyun. Mesela oyunun özelliklerinde şey var. Ben bu benzin kamyonunu aldım. Bir araba benim arkama şu benzin olan yere çarptığında veya ben bir yere çarptığımda şu arkadaki benzinlik kısmını araba patlıyor. Arka kısmı patlıyor yani. Öyle değil. Bravo Series Fuel Truck. Kafama girdin. Heh. Güzel. Yok. Yolcu koltuğu değil. Sürücü koltuğu. Ee, şimdi gideceğiz hızlı. Bir yere çarpacağım arkamı. Ee, çarptığım zaman patlayacak. Bu arada kamyonumuzu göstereyim. Benzin kamyonumuzu. Böyle.
Bu arada kamyonumuzu göstereyim. Benzin kamyonumuzu. Böyle. Evet. Şimdi bayağı bir yaklaştık. S M, S M elli şehrine. S M elli miydi? Ha, biz zaten S M elli şehrinden gelmiştik. S M elli şehrinden Jump Camp diye bir yer varmış. Oraya gidiyoruz. Ama benim bu arkama bir arabayı çarpmam lazım. Oyuncular çok az. Oyuncu bulamıyorum. Kime çarptıracağım arkama? Şimdi bu arada burada bir insanın resmi var. Kim o ya? Göremedim ama kim olduğunu da zaten büyük ihtimalle tanımıyorum. Gel Dinar Aras. Dinar Aras. Çınar he. Şimdi çarp. Arkamı çarpmam gerekiyor. Anlayın beni. Video için. Ya az önce arkama. Uf. Sanırım.
Az önce arkama Uf. Sanırım bu denemeyi başka bir map'te yapmamız lazım. <laughs> Yoksa olmuyor. Baksanıza. Ee, dört rally. Evet. Burası burada e, bayağı insan oluyor. Evet, geldik.
Island'ımızda doğuyoruz. Şimdi ben yanlış şeye tıkladım. Yeniden alacağım o benzin kamyonunu. Ama kafamda doğmazsaydı daha iyi olabilirdi. Yani gitmiyor bu. Bir dakika. Gitmiyor. Gitsene. What? Niye gitmiyor? Neden? Çok güzeldin sen. Seviyorum seni. Heh, tamam. Bu gider inşallah. Tamam, bu gidiyor. Bu, bu güzel. Şimdi kamerayı şöyle sabit bırakayım. Ya kardeşim vurmayın ya. Allah aşkına ayıptır. Vurmayın. Vur. Ha, vurmuyormuş. Ee, çarptıracak insan şöyle takla atsam atılmıyor ki takla. Heh, arkası sanki şey oldu biraz. Hayır ya. Ee, Dodge Challenger. Vay, araba çok hızlı. Spor araba. Kontrol edilmiyor ya. Bayağı hızlı. Minnacık basıyorum. Hemen yirmi mil birden hızlanıyor. What? Arabanın çatısı yok. Hop. Araba patladı. Arabadan kalkamıyorum. Hı. Bacaklarım yok. Yardım et. Kutuyu arkaya koyabiliyormuşum. Süs mü bu? Heh, tamam. Önceki gibi süs eklememiş yani. Katliam oldu orada. Atom bombası mı attılar? Ne oldu oraya? Arabaların hepsi patlıyor. Benim hemen kaçmam lazım. Yoksa ben de patlarım. Arkamdaki kutu da yok.
Rally yolu dedikleri burası olmalı. Denize düşüyordum. Rally yolu.
Hop. Araba patladı. Help me. Ya. Bu araba da pert oldu. Hmm. Bravril Bus Series. Kafama... Heh.
Oo, otobüs. Şimdi burada duvarda bir şeyler yazıyor. Grafiti yapmışlar. Roblox Drive for Life Drift Run, Drift Fun. Burada ne yazdığını anlayamadım. Keep drifting. Keep drifting yazıyor. Bir de bu oyunda şey yapmışlar. Minnacık bir yere vursan hemen kaportan kopuyor. Pek gerçekçi değil. Yani üç mille de vursan yaklaşık yedi kilometre yani kaportan gidiyor. Maalesef. Of, düşüyordum.
Yine takla atmayalım. Hmm. Tamam, otobüs
Takla atmaz. Bu bayağı tonlarca bir şey. Demir yığını. Aha, yine adamla çarpıştık. Diğer adamlar tanker almış. Tankerlerin arkasına çarpınca acaba arkasında yanıcı madde var ya, ona çarpınca patlar mı acaba? Ben onu merak ettim. O yüzden hızlı bir araba alayım. Polis arabası hızlıdır yani. Sonuçta suçlu yakalamak için. Kardeşim sen de polissin. Niye arabamı vuruyorsun? Bir dakika. Aha, tanker. Vur aslan parçası, vur. Vur vur vur. Uf, patlıyor. Gerçekten atom bombası attılar dediğim buymuş. Alçak. Heh. Arkasındaki benzinmiş. Tankerimizin arkasındaki. Evet, yanıcı madde kodu da yazıyor. bin iki yüz üç üç. Şimdi bu arabayı bu köprüden, ya bak yine kaportası çıkarmamız gerekiyor. Aman diyeyim, uçacağız uçurumdan. Bir de şu arkayı kendi isteğine göre patlatma olsaydı fena olmazdı. Evet. Çok güzel. Birisi bana vursun lütfen. İki tane araba spamlayabilsek başka bir tane daha araba spamlayıp kendime vurdururdum hemen. Aa, ambulans.
Vur bana. Ambulans. Arkama vur. Hey. Dostum bari sen vur. Ya. Ne oluyor? Anlamıyorum ki. Aha. Beni de patlat. Kamyon patladı, ben patlamadım. Çok acayip. Abicim. A, abi. Patladı patladı. Tamam. Yeterli. E, arkası patlayınca arabanın motoru da patlıyor. Tabii ki de haber Aa, haber arabası alacaktım. Yok oldu. Haber arabası. Evet. Rock News.
Rock News. Evet, birisine vurup bu arabayı pert edip ee, oyunumuzu bitireceğiz. Videomuzu. Hayır.
Yine Rock News. Şu tankere vurup patlatsak da. Hop. Patla. Çok güzel patladı be. Ama benim arabayı yetmedi bu. Diğer tankeri de patlatacağım. Diğer... Gel buraya. Kaçma. Dostum. Patlaman gerekiyor. Bizim için patlaman gerekiyor. Ya arabanın iskeleti kaldı. Bir dakika. Patlasana. Patla. Sonunda. Havai fişek gibi oldu. Her neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle araba parçalama videolarının gelmesi için e, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.